Transfer haberlerimizin yeni videosuna hoş geldiniz. Son günlerde çıkan transfer iddialarıyla yeniden birlikteyiz. Derlediğim haberlerimize hemen geçeceğiz. Ancak geçmeden önce birkaç saniyenizi ayırmanızı rica ediyorum. Bu süreçte kanalımıza abone olabilir ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimlerimizi açabilirsiniz. seksen bin abone olmamıza çok çok az kaldı. Abone olmayı unutmayalım. Ayrıca abone olarak bu ayın sonunda, yani birkaç gün sonra açıklanacak olan forma ve krampon çekilişine de katılabilirsiniz. Şimdi sizi son günlerin transfer iddialarıyla baş başa bırakıyorum. Keyifli seyirler. Videomuza uzun zamandır geleceği hakkında konuşmadığımız Lionel Messi ile başlamak istiyorum. Biliyorsunuzdur, Leo Paris'e imza attığında iki yıllık imzalamıştı. Bir yılı bitti, kaldı bir yıl. En son Paris Saint Germain bitmeye yaklaşan bu sözleşmeye artı bir yıl daha ekletmek istiyordu. Ama Messi bu isteklerine ne cevap verdi bunu bilemiyoruz. İspanyol basını da bunun tam tersini iddia ediyor. Diario Sports'un haberine göre Barça Teknik Direktörü Xavi önümüzdeki sezon kontratı bitince Leo'nun tekrar getirilmesini istedi. Leo zaten Barça'nın içinde bulunduğu ekonomik sıkıntılardan dolayı ayrılmıştı. Ekonomik krizin etkilerinden yavaş yavaş kurtulmaya başladılar. En son bir günde transfere yüz milyon euro harcamışlardı. Elbette Leo'ya harcayacak paraları da vardır. Xavi istiyor. Eğer Barça yönetimi de onay verirse ben Messi'nin seve seve tekrar döneceğini düşünüyorum. Lionel Messi'nin ardından mutlak rekabetin karşı tarafına Cristiano'ya bakalım. Yaz transfer dönemi boyunca ismi aşağı yukarı sekiz on tane takımla anıldı. Ancak hiçbirinden net bir girişim olmadı. Henüz Manu'nun kampına da katılmayan Ronaldo'nun ismi son olarak Real'in ezeli rakibi Atletico Madrid'le anılıyordu. Ronaldo ile Atletico Madrid taraftarlarının arası hiç ama hiç iyi olmadığı için taraftarlar bu transferi istemiyorlar. Hatta bir grup Atletico Madrid taraftarı Cristiano Ronaldo transferini boykot etmek için sosyal medyada kampanya başlatmışlardı. Bazı taraftarlar Ronaldo transferine biz çöp toplamıyoruz şeklinde tepki gösterdiler. Ronaldo'nun transfer konusu o kadar saçma bir boyuta geldi ki koskoca Ronaldo çöp muamelesi görüyor. Gerçekten çok ilginç. Bu yaz transfer döneminde Erling Haaland ve Kalvin Phillips gibi futbolcuları transfer ettiren Pep Guardiola hala transfer yaparken kulübün yaşadığı dezavantajlardan bahsediyor. Bazen oyuncu almak istiyorsunuz ama alamıyorsunuz. Real Madrid, Barça veya Bayern bir oyuncuyu istediği zaman herkes oraya gitmek istiyor. Diğer kulüplerse daha fazla para ödemek zorundalar. Peki sizce Pep Guardiola haklı mı? Yani siz dünyaca ünlü başarılı bir futbolcu olsaydınız transferdeki önceliğiniz hangi takıma olurdu? Lewandowski'yi Barça'ya gönderen Bayern Münih, Leva'dan gelen parayla geleceğine yatırım yapıyor. Bayern Münih, Fransa Ligi'nde Rennes forması giyen on yedi yaşındaki Mathys Tel'le ilgileniyor. Fransız futbolcu profesyonel seviyede yalnızca yetmiş dokuz dakika forma giydi. Ancak potansiyeline çok güveniliyor.
Bayern geleceğe yatırım dışında bugününü de kurtarmak istiyor. Ancak bugününü Leva'dan gelen elli milyon euro ile kurtaramazlar. Çünkü son zamanlarda özellikle Alman basınında Harry Kane ismi Bayern'e yazılıyor. Leva'dan gelen paranın üstüne bayağı koymaları gerekiyor. Tottenham geçen yıl yüz elli istemişti. Bu yıl da aşağı yukarı aynı miktarları isteyecekler. Bayern Münih normalde bu tarz ekonomik yüklerin altına giren bir takım değil. Ama yine de haberler uzun bir süredir dolaşıyor. Hatta Bayern Teknik Direktörü Julian Nagelsmann da Harry Kane transferine kapıları sonuna kadar açıyor. Sorun Harry Kane'in çok pahalı olması ama harika bir oyuncu ve en iyi forvetler arasında. Bundesliga'ya gelirse burada çok gol atabilir. Fiyatını tam bilmiyorum ama bizim için zorlayıcı olacaktır. Ayrıca Bayern'in C E O'su Oliver Kahn da Kane'in gelecek hayali olduğundan bahsetmişti. Ancak bir de bu işin Tottenham kısmı var. Bayern'de hem C E O'nun hem de teknik direktörün Kane hakkında konuşması Tottenham'ın hocası Conte'yi sinirlendirdi. Ben diğer kulüplerin oyuncuları hakkında konuşmayı sevmiyorum. Bir şey yapmak istediğimde gidip oyuncunun kulübüyle görüşürüm. Medyayı kullanmam. Bunu diğer kulübe karşı biraz saygısızca buluyorum. Benim transfer yöntemim böyle değil. Bizim planımız gayet açık. Kane bu projenin önemli bir parçası. Hem de çok önemli bir parçası. Bana kalırsa şu an için Kane Bayern işi çok zor. Ama olursa isim benzerliği olarak Kane, Sane ve Mane aynı takımda olacaklar. İlginç olur. Maliyetine oranla gösterdiği performansla beklentilerin çok çok altında kalan Neymar'ın Paris'ten ayrılacağı yönünde haberler dolaşıyordu. Neymar bu haberlere rağmen bir süre daha Paris Saint-Germain'de kalacağını söylüyor. Kulüpte kalmak istiyorum. Hala birkaç yıllık kontratım var. Şimdiye kadar kulüp bana gitmem gerektiğine dair bir şey söylemedi. Ayrıca Neymar'ın milli takımdan arkadaşı olan Casemiro da Neymar ayrılacaksa Real'in de onu isteyebileceğini söylüyor. Neymar dünyadaki herhangi bir takımda oynayabilir. Paris Saint-Germain onu istemiyorsa Real Madrid onu isteyecektir. Orta sahasını güçlendirmek isteyen Paris Saint-Germain, Lille'den Renato Sanches'i transfer ediyor. Fransa basınından L'Equipe'in haberine göre Paris Saint-Germain çarşamba gününden önce Renato Sanches transferini bitirecek. Paris Saint-Germain'in takviye yapmak istediği tek yer orta saha değil. Bir takviye daha yapacaklar. Ama bu sefer futbolcu almayacaklar. Paris Saint-Germain futbolcularını motive edebilmek ve geçmiş hezimetleri unutturabilme adına bir psikolog getirmek istiyor. Paris yönetimi Real Madrid'e elendikleri günden beri bunu düşünüyor. Oyuncularıyla özel olarak ilgilenecek bir psikolog arıyorlar. Fenerbahçe ile kontratının bitmesinin ardından Almanya takımlarından Stuttgart'a imza atan Ömer Faruk Beyaz orada forma şansı bulmakta epey zorlanıyor. Geçtiğimiz sezon Bundesliga ve Almanya Kupası'nda toplamda beş maçta oynadı ve sahada kalma süresi yalnızca yetmiş dokuz dakikaydı. Stuttgart potansiyeline güvendiği Ömer Faruk Beyaz'ın gelişimini sekteye uğratmama adına onu Almanya ikinci Ligine kiralamayı düşünüyor. Alman basınından Bild'in haberine göre Bundesliga iki takımı Magdeburg, Ömer Faruk Beyaz'ı kiralık olarak kadrosuna katmak üzere.
Bu yıl Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu Hull City'ye imza atan Ozan Tufan geçtiğimiz yaz transfer döneminde Watford'a kiralanmıştı. Watford'da bekleneni verememiş ve sezonun ortasında tekrar Fenerbahçe'ye dönmüştü. Ardından küme düşen Watford'dan Dan Gosling o dönemler yapılan Ozan Tufan transferini çok anlamsız buluyor. Bir Türk takımından Ozan Tufan'ı aldılar. Buraya kiralık geldi. Bu kulübün küme düşmesini gerçekten umursayacak mıydı? Burada ne olursa olsun geldiği yere geri dönebileceğini biliyordu. Ozan Tufan İngiliz futbolunda hiç yer almadı. Burada hiç oynamadı. Premier Lig'de hiç oynamadı. Umurunda da değildi. Hiçbir zaman fit olmadı. Seferovic'in yanına bir forvet almak isteyen Galatasaray'ın gündeminde Christian Kouame var. Galatasaray yirmi dört yaşındaki futbolcuyu satın alma opsiyonlu olarak kiralamak istiyor. Ancak oyuncunun transferinde geçtiğimiz sezon kiralık olarak formasını giydiği Anderlecht birkaç adım daha önde. Kouame Anderlecht'te otuz beş maçta on üç gol yedi asistlik performans sergilemişti. Performansı beğenildi ve bonservisini almak istiyorlar. Oyuncu Galatasaray'ın da listesinde ama bu iş biraz da paraya bakıyor. Oyuncu ve kulübünü ikna eden oyuncuyu alacak. Zaten Fiorentina tarafından kadroda düşünülmeyen bir oyuncu. Onlar Real'den Jovic aldılar. Kouame'yi göndermeye sıcak bakıyorlar. Galatasaray'da orta saha bölgesine birçok yıldız futbolcunun ismi geçiyor. İsmi geçmeyen ama listede olan bir oyuncu da Mario Lemina. Galatasaray'da oynadığı dönemlerde taraftarın en sevdiği futbolculardan biriydi. O da dönmek istiyor gibi görünüyor. Mario Lemina dün Twitter'da böyle bir tweet'i beğendi. Bu hareket de doğal olarak transfer söylentilerini artırdı. Zaten o da Nice yönetimi tarafından kadroda düşünülmüyor. iki yıllık kontratı var. Makul ücretlere transfer edilebilir. Galatasaray'ın orta saha için gündemindeki diğer bir futbolcu da Metz forması giyen yirmi yaşındaki Boubacar Traore. Galatasaray hem orta saha rotasyonunu geniş tutmak hem de geleceğe yatırım yapma amacıyla Malili futbolcunun transferini bitirebilir. Tabi bu transferi bitirmek söylendiği kadar kolay değil. Hatta çok çok zor. Çünkü oyuncunun tonlarca talibi var. Leipzig, Lille, Freiburg, Wolverhampton, Fulham ve Newcastle United oyuncuyla ilgilenen takımlardan bazıları. Metz'in ise oyuncusundan beklentisi on milyon euronun üzerinde. Zor ama listede olan bir oyuncu. Biraz da ön bölgelere bakalım. Galatasaray on numara bölgesine uzun zamandır konuştuğumuz Evander transferini nihayet bitiriyor. Galatasaray en son beş buçuk milyon euro teklif ederken oyuncunun kulübü sekiz milyon euro istiyordu. Son görüşmelerin ardından iki buçuk milyon euroluk bu fark da daha da azaltıldı. Kulüpler anlaşmaya çok yakınlar. Evander'in maaşının da bir milyon euro civarında olması bekleniyor. Zaten daha önce de söylediğim gibi oyuncu gelmeyi çok istiyor. Hiç beklenmeyen sıkıntılar çıkmazsa bu transfer bitime doğru ilerliyor. Galatasaray ayrıca orta saha bölgesine Hoffenheim'dan ayrılan ve bonservisi elinde olan Florian Grillitsch ile ilgileniyordu. Teknik direktör Okan Buruk bu konuyu değerlendirdi. Oyuncu hakkında bizim de soru işaretlerimiz var. Oyuncu şu an bir takımla çalışmıyor. O yüzden ilk tercih edeceğimiz oyunculardan biri değil. Florian Grillitsch'e göre daha hazır, doğrudan gelip bizimle takım antrenmanına başlayabilecek oyuncular üzerinde duracağız.
Ayrıca Okan Buruk, Morutan'ın kiralanması, hücum bölgesindeki transferler ve transferin zorlukları hakkında konuştu. Burada oyuncu getirmek bazen zor olabiliyor. En iyisini getirmek istiyorsunuz. İstediğiniz oyuncuyu getirmek bazen zor oluyor. Bazen biz istiyoruz, oyuncu istemiyor. Bir kere futbolcular Türkiye Ligi'ni tercih etmiyorlar. Bu bizim için bir sıkıntı. Avrupa'da olmamamız bizim için ayrı bir sıkıntı. Görüştüğümüz oyuncular var. İlerleyen günlerde sonuçlandırmaya çalışacağız. Özellikle orta sahaya bir oyuncu daha düşünüyoruz. Ön tarafta yönlü oyuncular bakıyoruz. Hem santrafor hem ikinci forvet hem de kenarda oynayabilecek oyuncular bakıyoruz. Ali Akman'la ilgili bir düşüncemiz olmuştu. Şu anda net bir şey yok. Morutan için en iyisini seçmeye çalışacağız. Belki bir sene gidip bir yerde oynaması onun için daha iyi olacak. Gerçekten yetenekli, çalışkan ve çok iyi karakteri var. Onun bir yere giderek o patlamayı oynayarak yapması gerekiyor. Kim Min-jae'yi Napoli'ye gönderen Fenerbahçe, Serdar Aziz'in de sakatlanmasının ardından iki stoper transferi yapmaya karar verdi. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Fenerbahçe'nin listesinde şu an beş stoper adayı var. Bunlar Ruben Semedo, Leo Ortiz, Pablo Mari, Gustavo Henrique ve Nino. Biz isim isim gidelim istiyorum. Öncelikle Ruben Semedo'dan başlayalım. yirmi sekiz yaşındaki Portekizli stoper Jesus tarafından istenen bir oyuncu. Fenerbahçe yönetimi oyuncunun transferi konusunda çekimser davranıyor. Ancak Jesus istediği için bir ilgi var. Bonservisi Olympiakos'un elinde olan Ruben Semedo geçtiğimiz sezonun ikinci yarısını Porto'da kiralık olarak geçirdi. Ama Portekiz Ligi'nde yalnızca bir maçta oynayabildi. Bir dönemler on dört milyon euroyu bulan piyasa değeri de şu an beş milyon euro. Fenerbahçe'nin diğer bir stoper adayı da Arsenal forması giyen Pablo Mari. O da tıpkı Ruben Semedo gibi yirmi sekiz yaşında. Jesus'un Flamengo zamanlarından tanıdığı Pablo Mari geçtiğimiz sezonu Udinese'de kiralık olarak geçirmişti. Pablo Mari Arsenal'in kadroda düşünmediği bir isim. beş milyon euroluk bir bonservis beklentileri var ancak kiralamaya da sıcak bakıyorlar. Üçüncü stoper adayı da Red Bull Bragantino forması giyen Leo Ortiz. Medyaya yansıyan haberlere göre Leo Ortiz transferinin olma ihtimali diğerlerine göre daha düşük. Leo Ortiz için fiyat soruldu, listede olan bir oyuncu. Ancak resmi bir teklif yapılmadı. Bu arada fiyat soruldu demişken kulübünün beklentisini de söyleyeyim. Red Bull Bragantino Leo Ortiz'in bonservisinin yüzde sekseni için yedi milyon euro talep ediyor. Dördüncü adaya geldik, Fluminense forması giyen Nino. Nino Fenerbahçe'nin en çok istediği stoper adayı ancak maliyetli bir oyuncu. Nino'nun kulübü Fluminense oyuncusu için sekiz milyon euro talep ediyor. Brezilya milli takımının olimpiyat kadrosunda yer alan Nino'nun yakın zaman içerisinde A milli takıma yükselmesi bekleniyor. Eğer milli takıma yükselebilirse fiyatı en az bir buçuk iki katına çıkar. Zaten beğenilen de bir oyuncu. Olursa Fenerbahçe adına güzel olur. Son stoper adayı Fenerbahçe'nin her konuda anlaştığı Gustavo Henrique. Gustavo Henrique bir adaydan ziyade Fenerbahçe'nin yeni stoperi diyebiliriz. Fenerbahçe Brezilyalı futbolcunun kulübüyle ve kendisiyle her konuda anlaşmaya vardı. Dış basına göre iki nokta sekiz milyon euro, yerel medyamıza göre ise iki buçuk milyon euroluk bir bonservis bedeli var. Oyuncu yola çıktı. Oyuncu kısa süre içerisinde İstanbul'a gelecek. Ben bu videonun montajını yapana kadar gelmiş de olabilir. Ama akşam gelmesini bekliyoruz. Fenerbahçe'de Kim Min-jae'nin ayrılabileceğinden ve yerine düşünülen stoper adaylarından bahsettik. Ancak ayrılması muhtemel bir stoper daha var. Attila Szalai. Attila Szalai'nin menajeri Mithat Halis, Macar basınına yaptığı açıklamada Szalai'nin gidebileceğinden bahsediyor.
Fenerbahçe Szalai için en az on beş milyon euro istiyor. Szalai bu yaz ayrılacak. Wolfsburg onu istiyor. Bu konuda çok kararlılar. Diğer isteyen takımsa Rennes. O parayı verebilirler. Ama başka takımlar da var. Sürpriz bir takıma da gidebilir. Sizce Kim Min Jae yeni gönderilmişken, Serdar'ın da birkaç aylık sakatlığı varken Szalai on beş milyon euroya gönderilmeli mi? Bir önceki transfer videomuzda Beşiktaş adına Bandırmaspor forması giyen Keny'den bahsetmiştim. Aradan geçen iki buçuk üç gün içerisinde Beşiktaş bu transferi bitirdi. Bandırmaspor'la anlaşmaya varıldı. Beşiktaş, Philippe Keny için Bandırmaspor'a bonuslarla beraber bir nokta iki milyon euro ödeyecek ve sonraki satıştan da yüzde on beş pay var. Beşiktaş yabancı sınırından dolayı ilk on birde oynatabilme adına yerli futbolcu transferinde listenin en başına Kaan Ayhan'ı yazdı. Daha önce Kaan'ı sözlü olarak istemişlerdi. Rıdvan satışının ardından gelen sıcak parayla bir teklif daha yapılacak. Beşiktaş'ın Kaan Ayhan için çıkmayı düşündüğü maksimum miktar üç dört milyon euro civarında. Rıdvan'ın satışının ardından sol bek arayan Beşiktaş'ın gündeminde Alioski, Tayfur Bingöl ve Callum Styles gibi futbolcular vardı. Zaten bir önceki transfer videomuzda bu üç futbolcunun son durumundan bahsetmiştim. İzlemeyenler izleyebilirler. Bu saydığım üç isim dışında gündeme gelen son futbolcu da İsveç Ligi'nde Hammarby forması giyen Muhaned Jahzi oldu. Sercan Dikmen'in haberine göre Beşiktaş, Iraklı sol bek Muhaned Jahzi'yi kadrosuna katmak için Hammarby ile görüşmelere başladı. İsveç doğumlu Iraklı futbolcu yirmi beş yaşında. Güncel piyasa değeri bir nokta sekiz milyon euro ve bu sezon çıktığı on üç maçta bir gol beş asistle oynadı. Beşiktaş'ın ilgilendiği diğer bir sol bekte Hapoel Tel Aviv forması giyen yirmi yaşındaki Doron Leidner. İsrail'in milli takımına da çağrılmaya başlayan Leidner'in güncel piyasa değeri bir nokta iki milyon euro. Genç sol bek bu sezon toplamda yirmi altı maçta oynadı. bir gol dört asisti var. Bu arada Beşiktaş sol kanat beke Tayfur Bingöl için de yeni bir teklif sundu. Daha önce Salih Uçan'ı takasla sunan Beşiktaş bu defada Tyler Boyd artı beş yüz bin euroluk bir teklif götürdü. Ancak Alanyaspor iki milyon euroluk bonservis talebinde hala diretiyor. Görüşmeler şu an için durdu. Sol beke düşünülen diğer bir yerli futbolcu da Hakan Çalhanoğlu'nun kuzeni olan Kerim Çalhanoğlu. on dokuz yaşındaki Türk asıllı Alman sol bek Kerim Çalhanoğlu Schalke forması giyiyor. Ayrıca Almanya U yirmi takımıyla da iki maçı var. Kerim bu sezon toplamda yirmi iki maçta forma giydi. bir gol üç asistlik katkı sağladı. Beşiktaş'ta gelebilecek isimlerden bahsettik. Tabi gidebilecek isimler de var. Bunlardan bir tanesi de Kevin Nkoudou. Beşiktaş hem maliyetinden hem kronik sakatlığından hem de yabancı sınırından dolayı oyuncudan kurtulmak istiyor. Beşiktaş Kevin Nkoudou ile yaptığı fesih görüşmelerinde sona geldi. Oyuncuyla yollar ayrılıyor. Trabzonspor'da stoper adaylarından biri olan Jeison Murillo takımdan ayrılmak istiyor. İtalyan basınındaki haberlere göre otuz yaşındaki Kolombiyalı futbolcu ayrılmak istediğini Sampdoria yönetimine iletmiş. Önümüzde bir Dünya Kupası var ve Jeison Murillo da her futbolcuda olduğu gibi bu Dünya Kupası'nda oynamak istiyor. Bu yüzden forma şansı bulabileceği bir takıma gitmek istiyor. Jeison Murillo transferi şu an Trabzonspor adına bir öncelik değil. Ancak oyuncunun bu tavrı oyuncunun maliyetini düşürebilir. Tabi bu durumda Trabzonspor adına bir avantaj olur. Zaten yalnızca bir yıllık kontratı kaldı.
Geçtiğimiz sezon Trabzonspor'un şampiyonluğuna direkt etki eden Nwakaeme, Trabzonspor'dan istediğini alamayınca yollar ayrılmıştı. Arap Yarımadası'ndan uçuk kaçık teklifler bekledi ancak beklediği teklif gelmedi. Ardından Acun Ilıcalı'nın takımı Hull City ile transfer görüşmesi yaptı ama onda da ekstra istekleri yüzünden anlaşamadılar. İddialara göre Nwakaeme eski takımı Trabzonspor'a dönebilme adına haber gönderdi. Ancak Trabzonspor yönetimi Trezeguet'i aldıkları için kendisini alamayacaklarını söyledi. İlk başta uğraştırmadan kalsaydı hiç böyle olmayacaktı. Şu an hala kulüpsüz. Belki bir şans daha verilebilir. Bugünlük transfer haberlerimizin sonuna geldik. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Herkese mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.